Vatikan Gizli Arşivleri. Tarihin en büyük bilgi kasası mı? VatikanGizliArşivleri, dünyanın en erişilemez ve en esrarengiz bilgi hazinelerinden biri olarak kabul ediliyor. 17. yüzyıldan bu yana gizliliğini koruyan bu arşiv, 4000'in üzerinde raf kilometresi uzunluğundaki belgelerle dolu. İçeride tam olarak ne olduğunu kimse kesin olarak bilmiyor. Ancak ortaya çıkan bazı bilgiler, buranın yalnızca dini belgelerden ibaret olmadığını düşündürüyor. Arşivlerde ne tür belgeler var? OrtaÇağ ve Rönesans dönemine ait kilise kayıtları, papalar, krallar ve önemli dini figürler arasındaki mektuplaşmalar. KatolikKilisesi'nin aldığı siyasi kararlar ve Avrupa tarihine yön veren yazışmalar. Engizisyon belgeleri, Orta Çağ'daki Engizisyon mahkemeleriyle ilgili detaylı belgeler. Galileo Galilei'nin yargılanması ve dünyaya bakış açısını değiştiren bilim insanlarının kilise tarafından nasıl yargılandığına dair kayıtlar. Kayıp kitaplar ve apokrifmetinler, İncil'in orijinal versiyonlarına veya reddedilen bölümlerine dair belgeler. Ölü Deniz parşömenlerinin Vatikan tarafından saklanan bölümleri olabilir mi? Hzİsa'nın hayatına dair sansürlenmiş ya da halktan gizlenmiş bilgilerin bulunabileceğine dair spekülasyonlar. Kayıp medeniyetlere dair bilgiler, Vatikan'ın Atlantis gibi efsanevi medeniyetler veya dünya dışı yaşamla ilgili belgeleri sakladığını iddia eden teoriler var. Antik Mısır, Maya ve Sümer uygarlıklarının bilinmeyen kayıtları buraya getirilmiş olabilir mi? Neden hala gizli tutuluyor? Vatikan gizli arşivlerinin büyük bir kısmı 2000 yıldan uzun süredir halktan saklanan bilgileri içeriyor olabilir. Kilise, bu belgeleri açıklamanın tarihi ve dini dengeleri değiştirebileceğini düşünüyor olabilir mi? İşte olası sebepler. Dini inançları sarsabilecek gerçekler. Eğer İncil'in farklı versiyonları veya Hz. İsa'nın hayatı hakkında çarpıcı bilgiler varsa, bunlar Hristiyan dünyasında büyük bir tartışmaya yol açabilir. Gizlenen siyasi olaylar, Avrupa tarihinin en büyük savaşlarında kilisenin rolü veya bazı kraliyet ailelerinin Vatikan ile olan gizli bağlantıları hala saklanıyor olabilir. Dünya dışı yaşamla ilgili kayıtlar, Vatikan'ın evrende yalnız olmadığımıza dair belgelere sahip olduğu ve bunu sakladığı iddiaları var. Bir gün açıklanacak mı? Vatikan, 1881'de kısıtlı bir şekilde bazı akademisyenlere arşivleri açmaya başladı. Ancak bu belgeler yalnızca 1922'den öncesine ait. Yani en tartışmalı dosyalar hala gizleniyor.
Eğer bir gün bu arşivlerin tamamı halka açılırsa, insanlık tarihine bakış açımız tamamen değişebilir. Ama şimdilik bu kasanın derinliklerinde ne saklandığını sadece Papa ve en güvenilir kardinaller biliyor.